Aldım dedim. Mükemmel aldım. <laughs> Evet. Aldım. Aldım, bu büyük. Aha büyük. Arkasında, arkasında aldım. Yok alamadım. Aha atladı, alamadı. Bir kavga çıktı, aldım. Hoba. Arkasında bir tane daha var. Hop. Çok iyi boy. <laughs> Bir lüfer avında daha L R F ile popper ve meşhur, evet, lüfer ve e, kaba lüfer kategorisi deki balıklar.
Tabii hedefimiz lüfer.
Marmara'nın en iyi iki balığı levrek ve lüfer. Ama lüfer daha fazla av veriyor. Bu bir gerçek.
Tamam, onu kabul ettik.
Şimdi şöyle bir şey. Oraya basıyoruz. Ben yine bu kutuları şöyle koyacağım abi. Yapacak bir şey yok. Durun lan burada. Düşerseniz toplarım size. Gene de bir kalama ayarını tavsiye ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım geldik. Bize güzel balıklar nasip eyle ya Rabbim. İnşallah. İnşallah. L R F kamışlarıyla. Allah razı olsun dostum. İlk atışlar hep çok tehlikelidir. Çünkü merada eğer balık varsa ee, <laughs> sakata getirir.
Nereye başlıyoruz abi?
Tabii ki her zamanki gibi Savage gear, Pop, Walker altı altı.
Bir verdim aslında. Aa, burası çok tehlikeli bugün.
Evet, güzel tehlikeli.
Aldım. Evet, çok güzel bastı. İkinci atış bu.
Ne diyorsun?
Çok güzel aldım.
Abi ben daha atmadım.
Aldım dostum. Çok güzel. Değerli dostum.
O zaman ben kaçayım.
Evet. Daha atmadı ama. Of of, çok güzel bir lüfer.
Ben daha atamadım.
Gördünüz mü?
Nedim hocam? Çok güzel bir balığa imza attı.
Evet. Ah, bıraktı mı be? Yok, hayır.
Hayır hayır.
Hayır, güzel.
Hiç acele etme.
Sadece pislikle birlikte. Of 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 of.
Hiç acele etme. Geliyor, gördüm. Orada.
Evet dostum. Evet, Lüferovski gördünüz mü?
Evet. Çok güzel.
Çok güzel boy.
Çok güzel. Hocam alacağın yeri biliyorsun.
Yine aynı. Alacağım dostum, Allah izin verirse.
Hop. Çok güzelsin hocam.
Güzel bir boy.
Hocam.
<laughs> Eyvallah dostum.
Teşekkür ediyorum. O zaman ben müsaadeni atayım artık.
Evet, şu an balık çıktı. Tamam, tabii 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 değerli dostum.
Ben daha olta atmadan Nedim Hoca balık yakaladı.
Tamam, çok güzel bir balık. Evet. Lüferovski. Of, çok güzel. Bir lüfer. Çok güzel bir lüfer. Evet. Harika bir balık. Sahtem gene aynı. Savage gear pop walker. Biz buna micro popper deniyor. Oh, <laughs> ah dostum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Tam bir çantalık balık. Çok güzel bir keyif ya.
Arkadaş.
Olsun, olsun değerli dostum.
Şimdi kop.
Dostum salalım be.
Alalım.
Salalım. Hiç gerek yok.
İri boylar var.
İri boylar var. Ben de bir taraf
Bir saniye güzel arkadaşım. Tamam, hiç zedelemeden.
seni çekiyorum. Salalım dostum. Heh, hiç zedeleme hayvanı. Kameraya doğru.
Zedelemeden inşallah hayırlısıyla.
Acele etme.
Tamam. Azıcık kanattık ama.
Ben seni göz görüyorum.
Azıcık kanattık ama.
Hiç önemli değil, at dostum.
Önüm pislik biraz ileriye doğru şöyle.
Tamam, çok güzel. Hadi rast gelsin.
Bizden büyüğü de gel.
Çok güzel. Tebrik ediyorum seni.
Rastgele hocam.
Önüne doğru biraz kaydı. Aha, atladı, alamadı. Aldım. Aldım dostum. Yok, alamadım. Ama atladı. Ee, e, o kendine takıldı şu an.
Nasıl?
E, seni almayayım şöyle. Dostum güzel bir şey zıpladı. Çok güzel zıpladı be.
Vurdu.
Evet.
Aldım.
Evet, yakında aldı. Çinekope mi?
Yine küçük bir boy.
Tamam.
Tamam.
Aha.
Tamam, ben saldım ama o kendi ileride.
Çok önemli değil. Çok önemli değil.
Sen değil. Sen değil. Çünkü bu arkadaşlarım. Aha.
Evet.
Ben değil.
Aldım. Ah bıraktı. Çinekop ama.
Yine çinekop.
Ee, dostum sanki bu seferki çinekop gibi geldi bana. Ama akarda balık var.
Akarda balık var ama istediğimiz balıklar yok galiba.
Ama öyle deme, gene bir lüferimiz var.
Aa evet. Burada alamadım, burada aldım.
Tamam, çok güzel. Boy.
Ee, bu biraz daha güzel direniyor.
Tamam güzel. Hadi inşallah.
Ve kaçtı.
Tamam, hiç önemli değil.
Bu biraz daha güzeldi.
Tamam. Uygun şekilde boyları alıkoyacağız canım. Onda sıkıntımız yok.
Ya, en kötü senaryoyu söylüyorum. Yiyeceğim kadarını alıkoyarım.
Bitti.
Fazlasını salarım.
Bitti.
İki tane saldık zaten.
Aynen öyle. Sen ayarla kendini.
Ya kaba boylar yoksa
Tamam canım, aynen. Ona hiç kimse bir şey diyemez abi.
yiyeceğim kadar alıkoymak hakkımdır diye düşünüyorum.
Kesinlikle rahat ol. Bugün hava çok daha tatlı bir e, sakinlikte. Dikkat ettin mi?
Evet, güzel.
Popper daha iyi yüzüyor.
Üç tane yapıştırdım değil mi?
Kesinlikle.
Ben başka bir boy burada alamadım.
Zaten beş atış yaptın mı ya? beş atış yapmadık herhalde daha yeni.
Hayır. Ee, burada alamadım.
Tamam. Dostum keyifli bir av yapacağız gibi inşallah. Görüntü o yani.
Ee, good boyları istiyoruz.
Kesinlikle. O good boylar bizim için.
Sen onu popper'la alırsın good boyları. Ben kaşıkta bir küçük küçük toplamaya devam edeceğim.
Ama çok da oyalanma derim. Bir duruma bakalım.
Ya sen bir iki tane daha yapıştırırsan good boy e, geçiş yaparız ya.
Tabii. Aha büyük. Büyük dostum.
Orada.
Arkasında. Gördün mü?
Evet. Kavga çıktı orada.
Arkasında. Aynen. Bir kavga çıktı, aldım.
O aldı. Evet.
Aa aldı.
Lan ben yok.
<laughs> Evet.
Ben yok.
Dostum e, güzel bir boy. Oba.
Oo.
Oho çok iyi bir boy.
Çok güzel boy hocam.
Oba. Harikasın bebeğim.
Çok güzel.
Harika atlayışlar.
Çok güzel. Hacı abi onu al.
Hacı abi alacağım da tabii seni oradan. Oba.
Oo.
Güzel bir lüfer. Güzel boy. Hoba.
Arkasında bir tane daha var. Arkasında bir tane var.
Arkasında bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Hoppa.
Hocam e, gel buraya al.
İzliyor musunuz bilmiyorum.
Gel buraya al. Kaldır.
Uf, uf, uf. Çok iyi. Çok iyi hocam.
Çok iyi boy.
Bu demektir ki popper zamanı.
Evet.
Çıkart altından ben geliyorum. Yaşa hocam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Uuu.
Dostum sadece şunu gör. Hayvanın yutuş yutuşu görün ya.
Yutmuş. Vicdansız.
<laughs> Arkadan geleni gördün mü?
Vicdansız. Ya birlikte geldiler.
<laughs> Birlikte geldiler. Allah'ım popper'ı. Biraz tozlandı yavrum ama. İşte popper sahtelerin kaçırma oranı çok daha düşük.
Hacı abi ben de yalnız altmış altı yanım, senin yanında yok değil mi?
Bit yok dostum. Ah be, bilseydim alırdı.
Senden isteyecektim aslında.
Ah olsa olurdu. Diğer popperlarda da bu işi görürüz.
Belki belki balığın ağzında gitti.
Gördüğünüz gibi. Şimdi artık popper'ın neden rahat davrandığımı anladın mı oltada? <laughs> Çünkü Zoka'yı yuttu hayvan. Bebeğim benim. Oo, Lüferovski. Mükemmel sıçrayışlarla geldi hayvancağız. Evet, harika bir balık. üç veya dört kez
Kendini yakalayacağım.
üç veya dört kez takip etti ve görevini yaptı. Şöyle güzel buzluklu bir çantam var. Allah'a şükür bu çantayı da şöyle güzel lüferler koymak nasip olsun inşallah.
Valla sana altmış altı isteyecektim.
Şimdi değerli dostum söyleseydin yapardık bir şeyler be. Yani yanıma da almadım biliyor musun? Kopsa ya önemli değil. Ben başka popperlarla da rahatlıkla balığı alacağımızı biliyorum. Rahat ol. Tamam bu şu an. Hop çinekop. Bu ne be? Hop aldım. Hop aldım dostum. Güzel boy. Oo gene güzel.
Good boy bu.
Good boy dostum. Yani yakında. Bak bak yani kötü değil. Oo oo oo. Bu direnç güzel. Ha direnç. Oo güzel.
Oo çok iyi geliyor.
Güzel geliyor dostum. Hadi çık bir su üstü yap. Hadi. Çok güzel, harikasın. Bir daha su üstü yap. Hadi. Aferin. İşte böyle gel ya.
Ama onu al, onu al.
Alacağım tamam canım, sen rahat ol. Sadece çok germek istemiyorum. Dostum bu daha büyük. <laughs> Yani yakında bastığına bakma. Dostum kamış arkada lütfen aman.
Yok ben yerinden çok vuruyorum. Çıktı, vurdu, alamadı. Ben onu buraya geçeceğim.
Evet gene güzel bir boy lüfer. Lüferovski.
Orta iğnesi duruyor musun ya?
Benim duruyor. Dostum kamış arkanda, dikkat et. Evet harika bir balık daha yakaladım.
Aldım. Gene aynı. Gene büyük. Her atışa basıyor hayvan. Evet, güzel bir balık daha. Oo. Evet, çok güzel bir balık. Evet.
Good boy mu?
Gene güzel bir boy. Olmaz mı?
Evet, sendeyiz.
Tamam. Bakar mısın boya? <laughs>
Çok.
Oo. Bu arkadaş biraz daha rahat geldi. Sahtemi vurmazsan. Yani baya bir anladık. Gene bir lüfer. Evet, süper. Ah, te- şeyi ısırdı. <laughs> e, buradaki ipi ısırdı. Evet, gördüğünüz gibi iple karışık. Hayvan. <laughs> İpi alayım. Evet, bismillah.
Hadi hatta bak ben sana söylüyorum.
Yarım saatte olmadan dördü tamamladım söyleyeyim.
Çok güzel.
Hadi dostum, ver şunu aksiyonu.
Arkamda
Kaybedin.
hop aldı.
İşte bu. Çok güzel değerli dostum.
Aldım abi, sahten bu benim.
Nedir o sahte?
Bu. Hacı abi bu good boy. Bu.
Tamam, oha çok güzel değerli dostum, getir. Güzel.
Hacı abi nereye kaldırıyoruz buradan?
Aynı yerimize dostum. Çok güzel. Oo, çok güzel. Şahane. <laughs> Duo da görevini yapıyor.
Yapıyor. O e, ya iğnesinde bir sıkıntı var ki orta iğnesi sökük olmasına rağmen.
Alsın. Tamam, çok güzel.
Abi yüzmüyor. Yüzmeyen saati niye atacağım? Bak ikinci atışta aldı balığı.
Ee, <laughs> şimdi biraz sana şöyle söyleyeceğim. Bu biraz şey el ayarıdır. Up aldım. Dostum oba.
Oo, gördüm onu.
Çok güzeldi. Bugün şov zamanı değerli dostum. Şov yaptırayım mı biraz? Ha?
Vallahi şimdi bak kazayla ben mi yakalarım?
<laughs> Yak be ya. Ya yakala yakala. Çok güzel bir balık. Şahane bir lüfer daha. Görüyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Lüferovski. Of of of. Peki ne yapacağız? Gördüğünüz gibi ucunda popper sahtelerden kaçma durumları çok yoktur. Çünkü sahteyi çok güzel havuz şey yaptı. Kaçar mı? Kaçabilir. Evet.
Hiç aşırı zorlama. Çok güzel geliyor hocam.
Oo.
Mükemmel kalkış. Hadi.
Aman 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 aman.
Aman aman bak o riskler çekti.
Oo, bu daha büyük boy. Dostum bu daha büyük boy.
Çekiyorsun.
Yok, riskli asla hareket yapmadım. Yumuşak kaldırmak istedim.
Dostum bakar mısın? Gören var mı? Popper'ı gören var mı acaba?
Oo, o çok büyük risk ya.
Po Popper'ı gören var mı acaba? Popper şu an ağzının içinde.
Çok iyi. Çok iyi.
Şimdi sen makası yukarı mı bıraktın? Ve boy.
Aynen. Çok güzel boy hocam. Tebrik ederim.
Evet. Evet, bismillah. Evet, görüyor musunuz? Popper'ı tek kalemde yutmuş. Tek kalemde. Evet, çok güzel bir balık. Geldi. Arkada. Hareket geldi. Al oğlum. Popper orada. Hadi bebeğim. Dostum oralarda geziyor. <laughs> Dönebilir senin popper'a. <laughs> Dalganın içinden getiriyorsun değil mi?
Kesinlikle.
Tamam. Çünkü böyle atacağım bir. Dur. Ha, güzel. Bir dalganın içinden bir salacağım. Gitti, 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 gitti. Gitti. Güzel. Kapattım. Ve yumuşak yumuşak. Yavaş yavaş. Popper'a aksiyon veriyorum. Hadi dostum, çok güzel bak. Çok güzel. Onu yemeyecek balık yok. Suat. Bir sonraki atışını daha salarak yapar mısın? Ben bir, bir dakika ara vereceğim. Çok e, terledim.
Yalnız bana bak şey açmaya başladı salya.
Heh. Heh. Ne? Neyi açıyor?
Hızlı bir şekilde açılıyor şu an salya.
Açılıyordan kastın genişliyor.
Baksana.
Önemli değil. Dalgada hiçbir zaman olamaz. Rahat ol. Dalgayı kaplayacak hali yok. Aldım. Çok güzel aldı. Allah'ım bu da büyük bir boy. Oho, bu gelinceye kadar var ya. Evet. Tek kalemle aldı hayvan. Bak bak bak. Evet. Şahane bir balık. Oho, gel bakalım. Hadi. Öne doğru yüzüyor. Öne doğru yüzüyor. Oo, evet. Neredeyiz? Dostum çek sen de bir. Senin o tarafta benimki.
Yok yok. Senin önünde hacı abi.
Şunu bir... Dur bekle bakalım Lüferoski.
Ben de ne
<laughs> Çok güzel bir balık.
Salyadan geliyor.
Geliyor. Sakın, sakın.
Alo.
Oo, Hacı abi.
Evet.
Bu efsane ya.
Çok güzel.
Yani bu da çok güzel bir balık. <laughs> Hacı abi acil makasa ihtiyacım var.
Götürüyorum.
E, ha, he, sahte halata dolandı. Sana zahmet.
Ya senin orada sahteyle halat ne işin var ya?
Hacı abi. <laughs> Oo, güzel balık. Çok güzel bir boy.
Bakayım hacı abi.
Ya dışarıdan daha güzel gözüküyor da güzel boy. <laughs> Güzel lüfer. Lüfer. Bugünkünlerin hepsi lüfer.